Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane oyuna gireceğiz arkadaşlar. Bugün Ormanda 99 gece veya başka bir şey arkadaşlar, işte bilmiyorum. Şu anlık <laughs> üzgünüm. Şu anlık seçelim. O piti piti karamali sepeti terazi biz size geldik. Ananı, bunu oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bahsedeyim. Ananı ne oldu? Arkadaşlar bahsediyorum derken üzgünüm. Yanlış dedim. Bunu oynuyoruz arkadaşlar. S'den kaçacağız. Düşmandan kaçacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bana abone olursunuz ve like atarsınız. Abone olmanıza bile gerek yok arkadaşlar. Sadece like atsanız bile yeter arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Aydan su olmadı ya. Üzgünüm. Size şey yaptım, gösterdim arkadaşlar. Sizin için videolar çekiyorum arkadaşlar. Uğraştım diye değil. Uğraşıyorum. <laughs> Tekrar merhaba arkadaşlar, geldim. Gözüküyor mu? Şöyle yapacağım arkadaşlar. Evet, sizin için rahat gözüküyordur umarım. Arkadaşlar ananı pardon pardon pardon. Benim yüzüm gözüktü mü bilmiyorum bunu. Bismillah. Şöyle. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmanıza bile gerek yok. Yani söylüyorum size. Sadece like atsanız bile olur arkadaşlar. 5 abonem var arkadaşlar. Bununla birlikte galiba bilmiyorum 6 mı olur 7 mi olur arkadaşlar. Oyuna bastık herhalde, ben bilmiyorum. Oyuna bastık mı? Bir dakika. Ha, söyle. Evet tamam. Oğlum Q ve C. Kalksana oğlum ya. Otizmle gibi. Özür dilerim arkadaşlar otizm dediğim için. Arkadaşlar küfür edebilirim yani siz istersiniz. Yani bildiğim küfürler var. Açılmıyor.
2 dakika kaldı. Lan dışarı çıkabilirim. Ananı sik. Aa, kapa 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 ananı babanı. Ay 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 ay. Ya Yusuf. Onu özür dilerim arkadaşlar küfür ettiğim için. Arkadaşlar bu kalemler. Saklan diyor galiba. Ananı. Aa girdim. Aa girdim. <laughs> Arkadaşlar şarjım çok az. Ben bilgisayardan çekmeyi bilmiyorum. Ama ben burada sıkıştım. Ay ay ay. Ay. Help me. Arkadaşlar bazen TSB videosu da atıyorum. Bu tarz videolar da atıyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar hangi şey yaparım diye, hangi videoyu atarım diye. Buraya sıkıştım. Bana söylemenize gerek var. Yani söyleyin sadece. Aa. Konuşamıyorum bile. Söyle kendim. Aa! Aa! Arkadaşlar bak tekrar gösteriyorum. Benim ismim bu. Ananı babanı. Aa! Aa! Gördünüz mü? Arkadaşlar. Neyse. Ay bir dakika. Selamun aleyküm. Ben geldim. Türkiye has joint. Ne diyorsun oğlum? Arkadaşlar özür dilerim. Ona nasıl? Ay, aa. He, oyunda değil mi siz? İyi. <laughs> Burada VS mi? Ananı babanı. Aa, aa, yapma, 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 yapmayayım. Amanı silahı, silah.
Ya beni niye öldürdü? Allah. Aa, burada mı saklanacağız lan? Asansör. Öf, bu oyunda bir şeyler açılsın ya. Aa, bu ne? Arkadaşlar en fazla 7 dakika sürer video veya 8 dakika sürer. Oh yeah. Ben bilgisayardan oynuyorum. Telefondan da var Roblox ama ben telefondan oynayamıyorum. Ben neredeyim ya? Amına koyayım. Aa, bu ne? Birisi mi var? Ne yapıyor? Birisi mi var? İki kişi. <gasps> Onunu. Oo. Ha, ben kullanırım kanka. Tuvaleti kullanırım ben. Siz burada birbirinizi bir saksak yapıyorsanız ben de kullanırım. Siktir git, biz ismi yapayım şurada göt. Ben boydum. Piç kandırdı beni. Yarrak ananı. Aa! Ananı das. Gün boydu. Arkadaşlar ben kanalımdaki daha açıklamayı yazmadım. Yazacağım arkadaşlar. Yazacağım ben. Bu videodan attıktan sonra. Arkadaşlar bu oyunu bilenler varsa bana öğretsin ne olur. Yani son. Aa, kapa. Kapat. Kapanıyor mu? Kapa. Kapa. Lan. Bir yerden tanıdık geldi bura. Tanıdık geldi. Oğlum. Gün boydu. Gün boydu. Ananı Aa, kaç! Aa, aa! Ananı sik. Lan. Allah! Beni vuranı biri saksak yap. Aa, özür dilerim küfür ettiğim için. Saygılı biriyim. Çok. Oğlum bak beni orada öldürdünüz he. Pijamam nerede benim? Ananı babanı. Al amına.
Senin ben babanı sik. Sak. F. Onanı. Git git. Amına. Senin ananı götünden. Aa, pardon arkadaşlar, küfür ettim. Arkadaşlar bu maçtan sonra ananı arkadaşlar aga ya gitsene. Ağzımı <sighs> reset çekeceğim. Gitmiyor. Arkadaşlar girip tekrar deneyeceğim. Üzgünüm. Hadi bakalım. Oyun birazcık otizmli. Ay pardon, benim hatam. Otizm. Tamam. <clears throat> İnşallah bugün böyle olmaz. Bak şunları hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar bazı bir zaman ananı sikeyim, sesime ne oldu? Bu ne? He. Vurabiliyor mu? Neredesiniz? Sizi bekliyorum. Aman orada mı? Bismillahirrahmanirrahim. Eğer bir anda çıkarsa, jumpscare atarsa vallahi oyundan çıkarım, biter bu. Biz. Oğlum kulaklığı niye takamıyorum ben? Takmasam daha iyi amına koyayım, çünkü çok kötü ses var. Ananı sikeyim. Aa! Gün boydum. Gün boydum. Bismillah. Oğlum çıkın. Canım sıkıldı. Kos. Oyun mu başladı? Neyse siktir et.
Neredesin ne? Ananı babanı götünden tövbe. Ananı. Aa, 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 tabanca. Aa, birisi var. Orada mısın? Çık ortaya. Ananı babanı. Bak orada. Ananı sik. Amına kodum. Ananı sik. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.